Yüzündeki acı garip bir gülümsemeye döndüyse efsane hayırlı olsun.
Okul önü plan 1 tekrar 1.
Konferans salonu plan 1'e 1 tekrar 2.
Tekrar 2.
Bakın hepinize sesleniyorum. Eğer ölürsem sorumlu olan bu şerefsizdir.
Bahadır, abinin amına koyayım Bahadır. Abinin amına koyayım. Sen olmuş 2500 diri diri adam yakıyorsunuz lan.
Dur ya, ne yapıyorsun? Bunun için mi kendini yak?
Sakın benim sebeplerimi küçümseme.
Adam çıksın öne doğru.
Gel be abi. Dur dur bir dakika. Dur dur sakin olun lan, ne meraklısınız, dur. Oyun demeden başlamıyorsunuz.
Yaman Beyciğim, ben bir kere öldüm. Şimdi eğer sen...
Burada burada. Akıyor.
Enerji!
Kanka daha akıyor ya.
Hem sen konuşursan ortalık daha fena karışır. Adam tam bir Evet kestik. <laughs> Adam. Hem lütfen karışma. Karışırsan ortalık... Ben burada niye takılıyorum ya? Kendini beğenmiş be.
<laughs> Bitti bu bitti.
İşinin bir parçası bu hayatım.
Ya sırf gözümü korkutmak için garsonun teki. <laughs>
Şimdi nereden çıktı diyebilirsin. <laughs> Yanlış.
Yarın başka biri çıkıp hayır babası benim derse kime nasıl ne diyeyim ben ya?
İçeride hiç kamera yok abi. İçeride hiç kamera yok abi. Ersin abi gel gari.
İyi misin?
Tekrar bir.
Tut nefesini. Oyun.
Çıkıyor bu bant.
Dur dur dur. Oyna oyna oyna.
Sen oyna, boş ver onu.
Bırakın, atacağım kendimi. Bırakın. Bırakın.
İyi mi hocam?
Dağlar tam zamanda kesiyor, yemin ederim.
Adamımız bu. Adres burada. Kameraya bak.
Benim piç kurusu.
Ha. Ha.
Şikayet var diye her gün polis geliyor. Sen eğlenmeye gitmek
Aynı gün hem uzaktan açığa alınıp hem de oh oh.
Uzaktan açı alma.
Bak o kızı elinden kaçırırsan sana sütümü helal etmem. 3 yaşına kadar emdirdim seni.
Kestik. Kudret Bey, huzurumuzu kaçırma. Huzur çok değerli bir şey.
Ben avukat hanıma dedim ki. Dedim ki avukat.
Kudret Bey siz misiniz?
Benim güzel kardeşim.
Ben Yaman'ın erkek arkadaşıyım. Ananı Yaman'ın erkek arkadaşı. Suratındaki ifadeyi gördün mü?